Evet arkadaşlar, 25 kere okudum. Şimdi özetini çıkaracağız. Hemen defterimizi açıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Kalem tıraşımı alayım. Nerede ya? Ay kamera düştü arkadaşlar. Bir dakika. Ay. Ay. Hemen alayım. Tamam. Şimdi ilk önce hemen kurşun kalemin ucu açık mıydı? Tamam, bu kadardır. Tamam, hemen başlayalım. Başlık olarak astronotların yaşamı, astronotların yaşamının özeti. Öyle yazayım ben. Astronotların yaşamının özeti. Şimdi arkadaşlar, bir dakika, ben hemen bir şey yapıyorum. Bakın, beklerseniz. Nerede? Bu. Şimdi burada arkadaşlar ana karakter ve yardımcı karakterleri yazacağız. Yeri yazacağız. Öykünün adını yazacağız. Olayı yazacağız. Zamanı yazacağız. Ana karakter ve yardımcı karakterler uzay. Ay ne uzayı ya? Astronot.
Şöyle yazalım. Ana karakter ve yardımcı karakterler astronotlardır. Öyle yazalım. Ha, özeti. Ha tamam, yanlış yazmışım arkadaşlar, ben size yanlış söylemişim. Özetini. Şimdi bunu kısaca yazacağız. Şimdi onunla ilgili bir tane hikaye yazmamız gerekiyor. Bunun özetini çıkarmamız için. Bir gün uzaya bir astronot gitmişti.
Başak gel annen çağırıyor kızım.
Gitmişti. Nokta. Sonra yer uzaya bir astronot gitmişti. Olay. Sonra astronot yolunu kaybetti. Yolunu kaybetti. Yolunu kaybetti. Sonra astronot yolunu kaybetti. Uzaya gelmeden önce uzay eğitiminde yaptık. Uzay eğitiminde yaptıkları aklına geldi.
Aklına geldi. Hemen yıldızları takip ederek yolunu buldu. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Beni izlediğiniz için hemen bir okuyayım, sonra bitireyim. Astronotların yaşamının özeti. Bir gün uzaya bir astronot gitmiş. Sonra astronot yolunu kaybetmiş. Yolunu kaybetti. Uzaya gelmeden önce uzay eğitiminde yaptıkları aklına geldi. Hemen yıldızları takip ederek yolunu buldu. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.